Hammadde giriş kontrol işlemleri. Öncelikle genel bilgiler bölümünde kontrol tarihi, kontrol saati, geliş tarihi, geliş saati gibi bilgileri yazmamız gerekmektedir. Bu işlem sonrasında stok bölümünden stok seçimi yapmamız gerekmektedir. Stok seçimi sonrasında tedarikçi seçimi yapılması gerekmektedir. Tedarikçi seçimi sonrasında sipariş miktarı, siparişten gelen miktar ve ölçüm miktarlarını yazmamız gerekmektedir. Burada sipariş miktarı tedarikçiye vermiş olduğumuz siparişin miktarıdır. Gelen miktar ise sipariş sonrasında tedarikçinin göndermiş olduğu miktardır. Ölçüm miktarı alanı ise gelen ürünlerin kontrolü yapıldıktan sonra kaç adet ölçüm yapıldıysa bunu yazmamız gerekmektedir. Maksimum red miktarı, partinin kabul edilebilmesi için maksimum olarak red edilebilecek ürün adedidir. Onaylanmayan miktar ise ölçüm sonrasında kabul olmayan ürünler varsa yazılmalıdır. Tüm bu girilen verilere göre onaylanan miktar otomatik olarak çıkmaktadır. Onaylanan miktar belirtilen toleransın üstünde ise onay durumu parti kabul olarak güncellenecektir. Hammadde giriş kontrolü yapıldıktan sonra hammadde giriş raporu üzerinden takip edebilirsiniz.